İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan nakletmişler. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sıtma nöbetine tutulmuştu. Özellikle Medine'ye ilk hicrette Mekke'nin havasına alışmışlar. Medine havası bir anda çarptı onları. Alışık değiller. Orada hastalandılar. Muhtemeldir ki o hastalık dönemine denk gelen bir hadise bu. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına gittim. Sıtmaya yakalanmıştı. Fekultu dedim ki ya Resulallah inneke tu'aku va'ken şediden, ey Allah'ın Resulü şiddetli bir sıtmaya yakalanmışsınız dedim. Kale buyurdu ki ecel, evet, inni u'aku kema yu'aku raculani minkum. Evet, şu anda iki kişinin çektiği gibi bir sıtma e, sıkıntısı nöbeti var bende. İki kişinin çekebileceği kadar ağır bir e, sıkıntı demek ki. Kultu dedim ki ya Resulallah zâlike enne leke ecreyn, e, siz iki kişinin çekebileceği kadar sıkıntı çekiyorsunuz şu anda. O zaman size iki kat ecir mi var? Kale buyurdu ki ecel, evet öyledir. Zâlike kezâlik, evet öyledir. Ma min muslimin, hemen arkasından ekledi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ma min muslimin yusibuhu eden, hiçbir Müslüman yoktur ki ona bir eziyet veren bir şey isabet etsin. Şevketun fema fevkaha, bir diken veya ondan daha fazla acı veren bir şey. İlla kefarallahu biha seyyiatihi, böyle olsun da Allah onun küçük günahlarını e, örtmesin. Ve huttat anhu zunubuhu, ve günahları ondan dökülmesin. Kema tahuttu şeceretu verakaha, ağacın sonbaharda yapraklarını dökmesi gibi günahlar da o kimseden dökülmesin buyurdu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İnsanların en fazla eziyet çekenleri, en çok belaya, musibete maruz kalanları peygamberlerdir. Hepsine salat ve selam olsun. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de sıtma nöbetine yakalanıyor ve iki kişinin çekebileceği, dayanabileceği bir ağrıya, sıkıntıya maruz kalıyor. Bu demek ki dışarıdan belli oluyor. Abdullah bin Mesud Hazretleri bunu bu şekilde gözlemiş, sıkıntısının büyük olduğunu gözlemiş. Demek ki dışarıdan belli oluyor. Bir şey daha var burada. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her olayı ümmetine bir şey, bir hakikati tebliğ etmek için vesile ediniyor. Burada da böyle. Aslında kendi maruz kaldığı bir sıkıntı bahis konusuyken hemen arkasından bir hakikati tebliğ ediyor ümmetine ve buyuruyor ki bir diken veya ondan daha fazla sıkıntı veren bir şey bir mümin kula isabet ettiğinde Allah o sebeple onun günahlarını örter ve onun günahları ağacın yapraklarını dökmesi gibi dökülür. Efendimizin ümmetine karşı şefkati, merhameti, hassasiyeti burada çok net biçimde ortaya çıkıyor.